Sayın Kaymakamım Mustafa Gövercin Beyefendi. Buyurun Sayın Kaymakamım. Arz ederim.
Sayın milletvekillerim, sayın kıymetli belediye başkanım, değerli protokol üyeleri, değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli basın emekçileri, Kadir Şinas Çavdırlı hemşerilerim, uzaktan yakından iştirak eden kıymetli misafirler. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Kozağaç Köyü Derneği ve Muhtarlığı tarafından organize edilen yirmi üçüncü Cura, Domates ve Yayla Şenlikleri nedeniyle aranızda bulunmaktan dolayı büyük bir onur ve mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Ülkemizin bazı kentlerinde, ilçelerinde veya beldelerinde farklı amaçlarla çok sayıda şenlik düzenlenmektedir. Bu şenliklerin temel amacı ekmek derdine düşüp Türkiye'nin dört bir yanına dağılan hemşerilerimizin yılın belli bir döneminde de olsa doğduğu topraklara gelmesini sağlamak, köy halkının kaynaşmasına vesile kılmak, çocuklarımızın birbirini tanımasını sağlamak, aramızdaki kardeşliği, dostluğu pekiştirmektir. Bu şenliğin ise bizim için ayrı bir önemi bulunmaktadır. Kozağaç Köyü Derneğimizin ve muhtarlığımızın girişimleri sonucu köyümüzün simge değerlerinden ve geleneksel çalgılarından biri olan Kozağaç İki Telli Curası'nın coğrafi işaret olarak tescillendiğini bugün buradan duyurabilmenin sevinci içerisindeyim. Bu süreçte, bu süreçte emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı zamanda köyümüzün önemli ekonomik unsurlarından olan ve birçok vatandaşımızın geçim kaynağı olan domates hasat sezonunun çiftçimize hayırlı olmasını ve üreticimizin yüzlerinin gülmesi temennisiyle beraber bol kazançlar getirmesini diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle yaklaşık çeyrek asırdır bu geleneği sürdüren Çavdır halkına, köy muhtarlığına, sivil toplum kuruluşlarına, çevre illerden ve ilçelerden gelerek katkı sağlayan vatandaşlarımıza katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.